Evet, herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz üzere basit bir To Do App'e provider ekleyeceğiz. Uygulamamız şu şekilde. Mesela şöyle şuraya da To Do 2 yazayım. Açıklama kısmı isteğe bağlı, title zorunlu. Bu şekilde add to dediğimizde to do'muzu ekliyor. Slidable ile birlikte işte sağa kaydırırsam complete, sola kaydırırsam remove kısmı çalışıyor. Bunların hepsi şu anda ana main sayfası içerisinden yapılıyor. Biz bunları hem biraz daha clean code haline getireceğiz hem de bu projeye provider entegre edeceğiz. Şimdi <clears throat> şöyle main'i de göstereyim. Şu anda bütün her şey main'in içerisinde yapılıyor. Şöyle fonksiyonlar, işte mesela save data, load data fonksiyonları hep main'in içerisinde, liste main'in içerisinde. Biz bunları biraz daha düzgün bir yapı içerisinde alacağız. Şimdi önce şuradan başlayalım. Önce bir tane liste için kart yapalım. Şöyle hemen yana geliyorum. New Directory deyip şuraya widget diyorum. Ondan sonra içerisine geliyorum. Bir tane hemen dart file oluşturup to do card diyorum. Normalde bunun içerisinde bir tane daha klasör yapısı oluşturabilirdim. To dos veya to do kısmı için olduğunu belirtmek için. Ama zaten 2-3 tane kısım olduğu için bunun için, bu uygulamada yani çok o kadar ayrıntılı bir klasör yapısına gerek yok. <clears throat> Buraya stateless widget versek şu an yeterli zaten. State işlemlerini provider kullanarak, yani state management kullanarak yapacağız. Şuraya da to do card diyorum. Ondan sonra import yapmamızı istiyor bizden. Importumuzu da yapıyorum. Bu niye hep Cupertino'dan importluyor? Biz bunu kendi elimizde material'ı alıyoruz. Ondan sonra buradaki list style kısmını şöyle alıyorum komple. Ama bu list style'ı almadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şuradan slidable'ı remove'layacağım. Bir slidable'ı tekrar sizle bir elle ekleyeceğiz. Çünkü gereksiz kod kalabalığı yapmasın. Şuradan list style'ı Ctrl X yaptım. Yerine geldim. Şöyle daha demin yaptım. Widget'ı koyuyorum to do card olarak. Bu şekilde bitti. Şu anda şöyle koymam lazım. Özür dilerim. Bu şekilde aslında widget'a çevirmiş olduk bunu. Şimdi bunun içerisini tasarlayacağız. Buraya geliyorum. Normalde direkt şunu şöyle list style olarak yapıştırsam da açıkçası çok büyük bir sorun yaratmaz. Ama ben kart tasarım olarak yapmak istiyorum bunu. Şöyle bir tane kart tasarım yapalım hemen. <clears throat> Kart tasarımında sadece iki tane öğemiz olacak. Bir tane title, bir tane de description koyacağız. O yüzden column içerisine iki tane text koymak bizim işimizi görecektir. Şöyle text şu şekilde şimdilik data olarak kalsın. Bir tane daha koyalım. Şu anlık bu şekilde bizim işimiz görülür. Şu anda henüz bu dinamik değil. Bunun en büyük sebebi de burayı dinamik yapabilmemiz için provider'ı eklemiş olmamız lazım ki buranın içerisine erişebilelim.
Şu anlık bu şekilde devam ediyorum. Şimdi <clears throat> şu an aslında yapabileceğimiz, provider eklemeden yapabileceğimiz en küçük değişiklik bu. Bundan sonrası için provider eklememiz lazım. Önce uygulamayı durduruyorum çünkü bazı hani böyle büyük paketleri yüklerken uygulama hata verebiliyor. Daha doğrusu paketin kodlarına erişemeyebiliyorsunuz. O yüzden uygulamayı kapattıktan sonra, daha doğrusu çalıştırmasını durdurduktan sonra Flutter pub add provider diyorum. <clears throat> Pardon. Bu şurada yüklesin. Ondan sonra bu lib klasörüne geliyorum. Bir tane daha directory açıyorum. Buraya providers diyorum. İçerisine de geliyorum. Bir tane to do provider yazıyorum. Şu şekilde. Bu arada yüklemiş. Bunu da şöyle run kısmına gerisin geriye alabiliriz. Class'ımızı oluşturuyoruz. To do provider diye. Bunu change notifier'dan extend ediyoruz. Niye change notifier kullandığımızı da birazdan anlayacaksınız. Şöyle change notifier'dan extend ettim. Şu şekilde. Şimdi bu <clears throat> provider'ın olayı şu. Şimdi biz bunu normal provider olarak da kullanabiliriz. Direkt şöyle provider olarak da extend edebilirdik. Ama buna gerek yok. Bunun en büyük sebebi de şöyle, bir saniye. Şimdi provider'ın olayı şu. <clears throat> Sizin en yukarıda MyApp diye hani kendi uygulamanız var. Aşağıda bu MyApp'e bağlı. Şimdi Excalidraw üzerinden de göstereceğim. Eğer Mozilla açılırsa. Yukarıdaki MyApp'ten ona bağlı olan widget'lara yayın yapmak istiyorsunuz. Yani provider bağladığınız widget'tan aşağısına ona bağlı olan onun çocuklarına yayın yapar. Yani daha yukarıdaki bir widget'a yayın yapamazsınız. Hemen şurada Excalidraw açıyorum. <clears throat> Şu şekilde göstereyim. Şimdi sizin en yukarıda mesela şöyle bir MyApp'iniz var. En altta da list view'unuz var. Şimdi siz provider'ı, örnek veriyorum, Şuraya da bağlayabilirsiniz provider'ı. Ama siz provider'ı buradaki kutuya bağladığınız zaman burada mesela yukarıya erişemezsiniz. Burada yana erişemezsiniz. İşte sadece list view'a eriştirebilirsiniz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şöyle geriye alayım. Provider'ı mesela buraya bağlarsanız <clears throat> sadece bu alttaki list view'a erişirsiniz. Sadece altına yayın yapar. O yüzden biz bu uygulamada direkt provider'ı buradaki MyApp'in üzerine bağlayacağız. MyApp direkt en üstten en altı, yani MyApp'e bağlı olan MyApp'in bütün çocuklarına böyle provider yayını yapacak. Biz ondan sonra consumer veyahut da mesela burada da Şöyle provider of dediğimiz bir metotla bunlara erişiyoruz. İki tane bugün erişme yöntemi göstereceğim size. Birden fazla erişme yöntemi var. Bu ikisinden de fazla erişme yöntemleri var. Ama ben bugün size iki tanesini göstereceğim. Bir tanesi provider of, bir tanesi de consumer. Şimdi uygulama üzerinden de göstermem gerekirse <clears throat> to do provider diye bir tane provider class'ı oluşturuyoruz. Bunu da change notifier'dan extends ediyoruz. Ondan sonra bu main'de yaptığımız işte load data, update data, işte save data gibi metotlarımızı artık provider içerisinde tanımlayacağız. O yüzden ben bunlara direkt böyle Ctrl X, burada geliyorum. Ctrl V yaparak kopyala yapıştır yapıyorum. Ve bu şekilde buraya tanımlıyorum. Şu anda hata vermesinin iki tane sebebi var. Birincisi, önce shared preference'dan gidelim. Bir tane shared preference metodu yaratmamız lazım. Aynı şu yukarıda yarattığımız gibi. Buraya geliyorum. Diyorum ki shared preference. Böyle soru işareti koyuyorum ki bunun tanımlamasını sonradan yapacağız. Normalde shared preference.get instance diye local storage'e erişmemiz lazım tanımladığımızda. Fakat ben bunun tanımlamasını local storage'e erişimini başka bir fonksiyon içerisinde yapacağım için bu şekilde shared preference tanımlamasını yapıyorum. Ve shared preference hatası gitmiş oluyor. Burada convert olarak, yani convert ettiğimiz kısımda bir hata veriyor. Bunun için de burada import dart convert dediğimizde buradaki hatalar da gitmiş oluyor. Buradaki todos kısmının ve to do kısmının hata vermesinin şu sebebi var. To do kısmının hata vermesinin sebebi import etmememiz. Şurada. Ha yok, bu da listeyle alakalı. Tamam. Bunun sebebi bir tane listemizin oluşmaması. <clears throat> Yani bu main'de oluşturduğumuz gibi şurada. Şurada oluşturduğumuz gibi bir tane, hatta bunu da direkt alalım. Bu listeyi alıyoruz. Artık bu listemizi de çünkü provider sınıfımızın içerisinde oluşturacağız. Burada bizden to do modelini import etmemizi istiyor. To do modelini import ediyoruz. Şu ana kadar yaptıklarımızın bir üzerinden geçeyim. Bir tane to do card tasarımı oluşturduk. Normalde list tile kullanıyorduk. Biz onu biraz daha modifiye edebilmemiz için kart tasarımına döndürdük ve to do card diye bir widget oluşturduk. Kart tasarımlarımızda artık bunu kullanacağız. Şimdi listeyi falan da ayrı bir widget'e alacağız ama bunun için biraz provider metodlarını yazmamız lazım ki listeye erişebilelim. Yani oradaki to-dos listemizi list view'da kullanabilelim ayrı bir sayfada. Bu provider'ın amacı da şu. Şimdi ben bu uygulamada her şeyi main'de yazarak bunu çözdüm. Çünkü her şey aynı sayfada. Ama ben size diğer yaptığım bir uygulamayı göstereyim. <clears throat> Mesela şu anda ayrı olarak üzerinde çalıştığım böyle bir uygulama var. Burada mesela Add to Do sayfası homepage sayfasının içerisinde değil. Yani bakın, Add to Do dediğimde ayrı bir sayfaya gidiyor ve buradan to do ekliyorum. Benim buradan işte sallıyorum şu tarzda eklediğim bir to do'yu To do listesine ekleyip bunu da burada göstermem için bir tane state management aracı kullanmam lazım. Bu provider olabilir, işte Bloc olabilir, başka state management araçları olabilir ama bir tane state management aracıyla onu ortak bir state'e kaydedip o state'le her istediğim yerden erişmem gerekiyor. Bunun amacı o. Ama şu anda yaptığımız gibi basit uygulamalarda aslında böyle direkt main'in içerisinde her şeyi çözebilirsiniz. Ama ben hem size anlatmak açısından hem de provider kullanımını pekiştirmek açısından bu uygulamaya da provider eklemek istedim. Hem de biraz daha clean code haline getirmiş olurum. Şimdi main'deki metotlarımızı aldık. Bakın, burada bir tane daha metodumuz var. Init shared preference diye. Burada bahsettiğim gibi shared preference'ı tam tanımlamasını yapıyoruz aslında. Yukarıda shared preference'ı oluşturmuştuk ama henüz local storage yoksa local storage oluşturmadık. Varsa da o local storage'e bir erişim sağlamadık. O yüzden shared preference eşittir shared preference get instance yaparak local storage'ımıza erişim sağlıyoruz. Bu asenkron fonksiyonlar içerisinde kullanılıyor genelde. Şunu da aynen bu şekilde alıyorum. To do provider'ın içerisine gelip bunu bu şekilde bırakıyorum. Şuna da şöyle diyebiliriz. Şöyle başına da void init shared preference diyebilirim. Burada load data kullanmamızın da sebebine geleceğim. Şu anlık kafanız karışmasın. Şu anlık yaptığımız şey, main'de kullandığımız shared preference metotlarını to do provider içerisine taşıdık. Şu ana kadar eklediğim 4 tane metot da shared preference metoduydu. Şöyle hatta sp methods yazabilirim bu şekilde. Şimdi gelelim normal to do metotlarımıza. Şimdi normalde main'de to do metotlarımızın olması lazım. Fakat şunu da siliyorum. Çünkü bunu da provider içerisinden alacağız. Normalde burada to do metotlarımızın olması lazım. Ama ben burada o kadar spagetti kod yazdım ki to do için bir metot da oluşturmadım. <clears throat> Dümdüz to do's add diyerek bunu yapmıştım. Sonrasında da save data diyerek şuradaki save data metodunu çalıştırıyordum. Yani shared preference'a kayıt metodunu. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Buraya kendimiz elle fonksiyonlar oluşturacağız, metodlar oluşturacağız. Mesela bir tane başlayalım. Void add to do diyorum. Bizden bir tane to do objesi alacak. Şöyle to do. Ondan sonra buradan sonrası aslında düz liste bilgisi. Add to do'da ne yapacağız? Kullanıcının bize verdiği to do'yu listemize eklememiz lazım. Yukarıda listemizi tanımlamıştık to do's diye. Todos nokta add dediğimizde value kısmına da to do veriyoruz ve böylelikle aslında kullanıcının bize verdiği to do'yu, yani kullanıcının burada girdiği title ve description'ı to do objesine verip o to do objesini de to do listemize kaydetmiş oluyoruz. Buraya kadar okey. Bunun altına şimdilik sadece şu kodu yazacağım. Notify listeners diye bir kod yazacağım. Bu notify listeners da şu demek. Aslında provider ile change notifier'ın arasındaki fark denebilir.
Provider'da şunu yapamıyorsun. Tekrardan Excalidraw üzerinden göstereyim. Mesela provider buradan uygulamayı, pardon, buradan state'i yukarıdan aşağıya yayınladığında mesela ben to do listeme bir tane to do eklediğimde, örnek veriyorum, şuradaki list view'a şunu demiyor. <clears throat> Bak, provider kullanılarak, yani daha doğrusu provider içerisindeki bir metot kullanılarak listen güncellendi. Bu listeyi kullandığın her yeri renderla demiyor. Mesela ben gene diğer uygulamadan bir tane örnek vereyim. Mesela şu uygulamada eğer Notify Listener'ı orada yazmasaydım şunu demeyecekti. Ben burada işte bir tane to do ekleyip add to do butonuna bastığımda uygulamaya şunu demesi lazım. Senin kullanıcın metodu kullanarak, provider'da bir metodu kullanarak listeni güncellendi. Sen git bu uygulamada bu listeyi nerede kullanıyorsan o kısımları renderla. Tekrardan re-render et, güncelle. Böylelikle ben tekrardan home sayfasına geldiğimde burada yazdığım to do burada görünüyor. Eğer ben orada Notify Listeners kullanmasaydım, mesela düz provider kullansaydım, buraya bunu yazdığımda eklemiş olacaktı ama burada UI'yi anlık olarak güncelleyemeyecektim. Yani demek istediğim anlaşılmıştır umarım. UI'yi anlık olarak her yerde güncellemek için <clears throat> Change Notifier kullanıp Change Notifier içerisindeki Notify Listeners metodunu kullanıyoruz. Notify Listeners dediğimizde artık her to do eklediğimde provider şey bütün uygulamaya şunu diyecek. Biz listede to-dos listesinde güncelleme yaptık. Siz to-dos listesinin kullanıldığı her yeri, işte list view varsa list view, başka bir yer varsa başka bir yer, bunları re-render edin. Böylelikle user sayfaya geldiğinde en son güncel halini görsün. Güncel listeyi görsün. Güncel list view'u görsün gibisinden bir tanımı var. Kullanımı var daha doğrusu. Bunun altında bir de şimdilik save data yazıyorum. Bunun sebebini sonradan anlatacağım. Şimdilik shared preference kısmında anlatırsam kafanız çok karışabilir. Şu anda add to do metodumuz bitti. Şimdi gelelim load to do metoduna. Daha doğrusu load to do metodu demişim. Remove to do metoduna. Şimdi remove to do metodu da add to do metoduyla aynı. Tek yapacağımız şey, hemen şöyle aşağıya geliyorum. Void şu şekilde remove to do, remove to do, to do, to do. Gene bizden bir tane to do objesi alacak. Aşağıya indiriyorum. Bu sefer to dos listesinden sileceğimiz için to dos remove diyorum. Gene bizden bir tane obje istiyor. Buraya da kullanıcıdan aldığımız to do objesini yazıyorum. Buradan aslında bu add to do metoduyla birebir aynı. Gene aşağısında geleceğim. Notify listeners diyeceğim. Ama burada save data metodunu kullanmayacağız. Burada aşağıdaki update data metodunu kullanacağız. Gene ben size bunu söyleyeceğim.
Bir provider tam ekledikten sonra <clears throat> o kısmı anlatmak istiyorum ki kafa karışmasın. Burada da update data metodunu kullandık. Bir de burada toggle to do metodumuz olacak. Şu şekilde toggle to do. Gene bizden bir tane to do objesi alacak. Daha doğrusu kullanıcıdan gene bir tane to do objesi alacağız. Şimdi normalde şu zamana kadar yaptığımız bütün metotları provider içerisinde tanımladık. Ama buradaki toggle to do metodumuz provider'da tanımlanacak, tamamıyla provider'da tanımlanacak bir metot değil. Bu to do modelinin bir özelliği. To do objesinin bir özelliği. Buraya geliyorum. Hemen şöyle aşağıya geliyorum. Diyorum ki void toggle, toggle demeyelim. Complete to do diyelim. Aşağıya geliyorum. <clears throat> Sadece yapacağım şey şu. Şimdi to do modelimi de tekrardan göstereyim. To do modelim şu anda, şu kodlar kafanızı karıştırmasın. Bunlar gene shared preference kodları. Shared preference için metodlar. To do modelimde bir tane string türünde title, bir tane string türünde description, bir tane de bool türünde complete var ve default olarak false geliyor bu. Yani kullanıcı bir tane böyle to do oluşturduğunda gelen default değer false. Şu anda da bakın, bu arada kart tasarımımızın içerisinde dinamik olmadığı için data görünüyor. Mesela ben buraya title desem, işte yazamadım ama title deyip ha, şu an uygulama çalışmıyor ama uygulamaya çalışırsam bu title dedikten sonra burası title olur. Haberiniz olsun. Biz bunu da dinamikleştireceğiz. Zaten şu anda uygulamayı çalıştırmıyorum çünkü daha main Dart'ta bu kısımlar artık hata vermeye başladığı için öncelikle bunları bir güncellememiz lazım. Şimdi yapacağımız şey şu. To do modelimizin içerisine geldik. Complete to do'da şu, aynen sadece şunu yapıyoruz. Complete eşittir ünlem complete. Bu tersine çevirme kodu. Yani complete'imiz false'sa complete'i true yapacak, true'ysa da false yapacak. Yani tamamlanmamış bir to do'yu tamamlanmış yapabileceğiz. Aynı şekilde tamamlanmış bir to do'yu da tamamlanmamış hale getireceğiz. Mesela yanlışlıkla bu to do'ya tamamlanmış demiş olabilirsiniz. Yanlış to do'yu seçmiş olabilirsiniz. Onu tekrardan tamamlanmamış haline getirebilirsiniz bu mantıkta. To do modelimizi şu an işimiz bitti. To do modelini kapattım. Buraya geldim. Toggle to do içerisinde şunu yapıyorum. Öncelikle var index diye bir değişken oluşturuyorum. Çünkü to do'muzun indeksine erişmem lazım hangi to do olduğunu. Buraya eşittir deyip bize verilen to do objesinin şu şekilde yapıyorum. Todos index of bize verilen to do objesini giriyorum. Bu da gene normal bir liste metodu. Ve böylelikle o listede kullanıcının bize verdiği to do'yu bulup, yani kullanıcının bize verdiği to do'yu todos listesinde bulup onun indeksini index değişkenine atıyor. Ondan sonra yapacağım şey daha basit. Bunlar aslında temel olarak şey kodları, yani liste kodları. Burada liste kodları dışında farklı bir şey yapmıyoruz. Sadece bunları provider içerisinde tanımlıyoruz. Sonra yapacağım şey şu. Todos Şu şekilde köşeli parantez koyuyorum. Index nokta böyle dediğimde zaten to do modelimizin içerisindeki metodlara erişebiliyoruz gördüğünüz üzere. Buradan completed to do metodunu seçip buradaki olayı bitiriyorum. Böylelikle her toggle to do metodunu provider'dan çağırıp kullandığımda önce kullanıcının bize verdiği, yani hangi to do'da bunu yapmak istiyorsa o to do'nun indeksini bulup değişkene atıyor. Ondan sonra o indeksteki to do'yu completed to do metodunu, yani buradaki completed to do metodunu çalıştırıyor. Özür dilerim, şuradaki değil. Buradaki completed to do metodunu çalıştırıyor. Yani seçilen to do'yu eğer tamamlanmamışsa, yani completed'ı false ise completed'ını true yapıyor, tamamlanmış hale getiriyor. Eğer halihazırda completed'ı true, yani tamamlanmış bir to do ise, ne kadar çok to do dedim. Onu da tamamlanmamış hale getiriyor gerisi geri. Yani false'a çeviriyor, tersine çeviriyor. Bu kadar. Ama gene buraya da notify listeners demem lazım ki halihazırda kullandığımız yerlerde bu güncellensin. Ve buraya gene update data metodunu kullanıyorum. Hatta bu update data metodunun, daha doğrusu bu save data update data metodunun ismini değiştirelim ki daha anlaşılır olsun. Save data to local storage. Bu şekilde kafanız karışmaz. Daha düzgün bir yazım olur. Load data to değil, from local storage. Bu da update data to local storage. Hemen şunları şöyle isim olarak güncelleyelim. Şuradan aynı şekilde save data'yı alıyorum. Şu load data'yı da güncelleyelim. Yani isim olarak daha anlaşılır olur kod okunurluğu açısından. <clears throat> Şimdi aslında buraya kadar olayımız bitiyor. Şu anda main'de kullandığımız bütün metodları entegre etmiş olduk. Bu arada bakın bu init shared preference'a notify listeners eklemeyi unutmuşum. Şu anda main'de kullandığımız bütün metodlarımızı provider'ın içerisinde entegre etmiş olduk. Aslında şu anda işimizin yarısı bitti. Provider'ımızı tanımladık. Metodlarımızı provider'ımıza taşıdık. Buraya kadar tamamız. Şimdi bunu ikinci kısımda devam edelim. Derslere bölmüş olayım.